Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte GTX 960'ın GTA 5 performansına bakacağız.
Evet, elimizdeki örnek MSI'nin GTX 960 Gaming 2G modeli. Daha önce detaylı bir incelemesini yaptık ve Twin Frozr 5 soğutma sistemine yakından baktık. Ancak GTA 5 henüz çıkmamıştı ve de GTA 5 performansını test edememiştik.
Evet.
Şimdi GTA 5 performansına birlikte yakından bakalım.
Kartımızı kutusundan çıkardık.
Evet, karta yakından baktığımızda incelemeden bu yana değişmediğini görüyoruz. <laughs> Detaylı incelemesini makalemize bağlantı olarak bulabilirsiniz. Test sistemimizi merak ediyorsanız daha önce topladığımız sistemdeki ekran kartını değiştirdik. İşlemcisinden RAM'ine, anakartına bütün özellikleri yine makaledeki bağlantıda bulabilirsiniz. Şimdi montaja geçiyoruz. Evet Recep, montajını yapalım.
Kartımızın 8 pin bir güç gereksinimi var.
Evet, bu 8 pin güç bağlantısını bu kısma oturtuyoruz. Önce şu iki plastik kısmı birbirine. Çünkü 6 artı 2 pin şeklinde oluyor ve bunu takmak bazen zor olabiliyor. Ama neyse ki bir defa takacağız ve 3 bağlantımızı yaptık artık. Peki ekran kartımızı bilgisayarımıza, monitörümüze nasıl bağlayacağız?
Ali, 3 adet DisplayPort, 1 adet HDMI ve 1 adet de DVI portumuz mevcut.
Hangisini tercih ederseniz ondan bağlayabilirsiniz. Biz genellikle DisplayPort'u tercih ediyoruz.
GTX 960 ile GTA 5'i çalıştırdık.
Evet, şimdi 960 ile bakalım nasıl performans verecek. Ayarlar menüsüne girdik. Ayarlarımıza bakıyoruz.
Evet, bunlar GTA 5'in GTX 960 için belirlediği ayarlar.
Şimdi siz bu ekran kartını bu oyunla takıp ilk defa çalıştırdığınız zaman bilgisayarınıza göre bir ayar yapıyor.
Evet.
Siz de varsayılan ayarlarla oynamış olacaksınız. Sisteminizdeki ekran kartına sistem özelliklerinize göre belirlenen ayarlar karşınıza çıkacak. Hatta burada bir fark var mı diye bizim makalede verdiğimiz detaylı ayarlarla bunu karşılaştırabilirsiniz.
Evet.
Şimdi biz burada yine bir göz atalım. Özellikle VSync'i kapattığımızı belirtelim.
Evet, VSync FPS'yi sabitliyor. Biz FPS'nin sabitlenmesini istemiyoruz.
Burada Population Variety'nin bir gıdım daha kısık olduğunu görüyorum. Daha önceki en üst düzey ekran kartlarıyla farklı olarak.
Evet.
Texture Quality'nin normal olduğunu, Shader Quality'nin very high olduğunu görüyorum. Esas dikkat çekenler zaten buradaki kaplama kısımları oluyor.
Evet.
Burada yansıma kalitesi bile very high'da, high, very high ayarlar olduğunu söyleyebiliriz genel olarak. Anisotropic Filtering, Tessellation ve Restore Defaults var. Zaten bilgisayarımız direkt bu ayarlarla başladı.
O zaman GTX 960 ile bir de benchmark yapalım.
Story modunda da dolaşalım biraz.
Evet, grafik ayarlarımız, benchmark ayarlarımız aynı sevgili izleyiciler. Gayet yüksek bir FPS alacağımızı düşünüyoruz. 80 civarında görmüştük. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Solda MSI Afterburner ile bilgileri alabiliyoruz. GPU sıcaklığı, GPU kullanımı, fan hızı, fan devri, GPU frekansı, VRAM kullanımı yani ekran kartının bellek kullanımı, FPS değerimizi görebiliyoruz. Şu anda 80 FPS'nin üzerindeyiz. Gayet akıcı bir oyun deneyimimiz var.
Recep, akıcı az bile <laughs> canavar gibi çalıştırıyor 960 GTX 960. Gerçekten bu ekran kartına sahip olan kullanıcılar GTA 5'i güzel ayarlarda gayet rahat oynayabilecek. Hatta bu ayarlar ekran kartı için hafif bile kaldı diyebiliriz. Daha yüksek, daha kaliteli grafikleri açabiliriz.
Evet.
İstersen birazcık ayarları yükseltelim.
Yükseltelim hadi.
Şimdi ayarlara giriyoruz. Settings kısmına bakalım birlikte nereye yükselteceğiz. Bu arada Advanced Graphics'e girmediğimizi belirtelim. Bunlar abartılı sistem ihtiyacı gerektiren özellikler. İsterseniz bunlarla deneme yapabilirsiniz ama bizim tavsiyemiz şu grafik ayarlarda. Zaten bununla ilgili bir makale yayınlamıştık. Öncelikle oyunun texture ve normal kalitesini ve görüş mesafesini uzatmanız.
Evet, texture kalitesini bir kademe yukarı çıkartalım. High yapalım istersen Ali.
Apply diyoruz. OK diyoruz.
Ignore Suggested Limits'i açmamız gerekebilir sanırım. Burada bir oyun uyarı verdi bize Ali.
Evet, diyor ki ekran kartının 2 GB belleğin üzerine çıktınız sizin ihtiyacınız diyor. Bakalım. Oraya bir adım adım gidiyoruz en tepeye kadar. Ve de Ignore Suggested Limits'i 10 yapıyoruz. Şimdi bakalım tekrar bizim ayarımız olmuş mu Recep? Texture Quality High'a aldık. Apply Changes dedik. Restart Now.
Evet, texture ayarını yükselttiğimiz halde yine akıcı bir oyun deneyimi elde edebiliyoruz.
FPS'miz hala yüksek sevgili izleyiciler. Demek ki buradaki Suggested Limits'i biraz açmaktan çok da bir şey olmuyormuş. Onu görüyoruz.
Evet, bakalım bir ayarları istersen Ali, diğer ayarları da.
İlla sıkı sıkıya bağlı kalmak zorunda değiliz.
Evet, texture quality high'da.
Shader Quality Very High'da, Shadows Quality High'da, Reflection MSAA gibi yani yansımalar üzerindeki düzeltmeler kapalı. Çimen kalitesi bile yüksek Recep, yani PostFX Very High'da. Motion Blur'u biz sevmediğimiz için kapatıyoruz. Mesela VSync'i ekrandaki FPS'yi sabitlemesin diye kapatıyoruz. Geçtiğimiz günlerde niye VSync kapalı diye bir soru geldi bütün ayarları açık oynadığımız bir oyunda. O yüzden tekrar tekrar hatırlatma yapmamız gerekiyor.
Evet, VSync FPS'yi monitörünüzün Hertz değerine sabitliyor. Monitörünüz 60 Hz ise FPS de 60 Hz'e sabitleniyor. Bu yüzden VSync'i kapatmanız yararınız olacaktır.
Tessellation gibi ayarları da merak ediyorsanız Technopat.net'te bunların her biri için neredeyse bir makalemiz mevcut.
Evet.
Bunları tek tek açıklıyoruz. Valla Recep, grafik ayarlara bakıyorum da zaten gayet yüksek, gayet güzel ayarlar. Bunun üzerine Reflection MSA gibi ayarları açmanın bence yansımaları açmanın çok bir şeyi yok. Distance desen özellikle mesafe de açık. Population Variety, nüfus çeşitliliğini arttırabiliriz. O da RAM'imize daha fazla yük bindirecek.
Evet.
Onda çok bir gerekliliği yok. Senin istediğin özellikle yükselteceğimiz bir ayar var mı burada?
Evet. Shadow Quality'yi bir yükseltelim istersen Ali.
Very high yaptık.
Evet.
Başka? Yeter.
Reflection MSI'yi de bir açabiliriz istersen. Biraz daha zorlayalım ekran kartımızı.
8x'e getirdim.
Evet. Bir de bu ayarlarla oynayalım diyorum ben.
Bunlar neyse ki yeniden başlatmayı gerektirmiyor sevgili izleyiciler.
Evet, yine 80 FPS almaya devam edebiliriz. Bir araca binelim, biraz dolaşalım, biraz hızlanalım. Bir aksiyona katılalım hadi istersen.
Görüntü gayet güzel. Grafikler zaten mükemmel.
Kenarda köşede grafiklerde bir saçmalık, takılma vesaire görecek miyiz bakalım. Suggested Limits'i açtık sonuç itibariyle.
Yani 60 FPS'nin üzerinde gayet akıcı bir oyun deneyimi elde edebiliyoruz. 2 GB ekran kartı belleğine sahip olan GTX 960 ile. Biraz daha oynayalım istersen Ali. Los Santos sokaklarında dolaşalım biraz.
Dolaşalım. Böyle çarpalım. Altından geçebilir miyim dedim Recep. O olmuyor. Filmlerde olan bir atraksiyon. Geniş mesafeleri açmak için şimdi birazcık gaza bastık sevgili izleyiciler aslında. Böyle bir köprüler, manzaralar, hani bir çizimde bir sorun olacak mı diye. VSync kapalı olduğu için bir ekranda tearing dediğimiz bazen çok nadir tepede bir iki yırtılma görüyorum ama onlar her oyunda gördüğümüz genel grafik hatalar.
Evet.
Onun dışında özellikle bir hata ya da kötü bir şey yok. Hatta şu görüntü odak fokusu blur da gayet güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyor baktığımız yerde. Devamlı çarpıp duracağız bu şekilde. Bir inelim bakalım.
Yanlış arabadasın Ali sanırım. Muscle car aldığını anlayıp. Bir motosiklet vardı sağda, onu alalım.
Evet, o da hoş gayet. Bir de motorla gezelim. Oo, evet, direğe çarptık Recep.
Evet Ali. Motorla da yoldaki direği bulmayı başardın.
Aynen öyle. Şey var, çölde bir deney yapmışlar. Çölde tek bir ağaç var. Şoför gidip o ağaca çarpıyor. Neden? Görülebilecek ve çarpılabilecek tek şey olduğu için gözler ona baktığı zaman eller de o aracı o yöne doğru sürüyor Recep. Ne kadar hızlı gidersek gidelim, nerede gazlarsak gazlayalım, FPS'mizde herhangi bir düşüş yok sevgili izleyiciler. Yani GTX 960 ile GTA'yı gayet yüksek ayarlarda ve rahat bir şekilde oynayabilirsiniz.
Sorularınız için technopat.net/sosyal adresinde konu açabilirsiniz.
Diğer ekran kartlarının video rehberleri ve de performans testleri için yine Technopat'ı takip etmeye devam edin.
Bir rehberin daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.